Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çıkım makinelerimi tanıtacağım. Çıkım makinesi dediğim arkamda görmüş olduğunuz kuluçka makineleri. İçine 1200 yumurta falan oluyor. Şu an sezon yeni başladığı için tam dolu değil. Şöyle göstereyim. Normalde buralar dolup taşıyor. Şu anda 3 parti var. Çıkarmak isteyenler için açıklamaya adres koyarım. Telefon numarası falan da koyarım. Burada çıkım makineleri var. Burada yumurta süresince bekliyor. Sonra buraya alıp çıkım gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada yemlik, suluk, ilaç var. İlacımız Vitaform. Bu her türlü hayvana kullanılabiliyor. İnek, koyun, at, tavşan, kedi, muhabbet kuşu, güvercin hepsine kullanılabiliyor. Ondan sonra burada yemliklerimiz var arkadaşlar. Böyle. Büyük küçük suluklarımız var. Ondan sonra toplam kaç tane makinemiz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane gelişim, 2 tane de çıkım makinemiz var arkadaşlar. Böyle güzel bir yer. Burada evimizin yeri. Vergiye tabiiz gördüğünüz gibi. Yani çünkü bizi çok şikayet ettiler arkadaşlar. O yüzden ben de vergiye tabi oldu. Bu nemle çalışıyor arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz gibi suları koyuyoruz. Şu an bunun suyu yok. Çünkü bu çalışmıyor. Ama gördüğünüz gibi şuradan suyu döküyoruz. Nemle birlikte, yani nemle birlikte o da çıkıyor arkadaşlar. Burada biz şu anda nemlerini şöyle göstereyim size. Makinemiz bir tek makine. Telefon numarası da yazıyor burada. Karatay, Konya, Türkiye'de. Böyle şurada 1 2 3 diye çalıştırma yerleri var. Buradan çalıştırabiliyoruz. Aynısı hepsinde var. Burada gelmeyen yani buraya koyuyoruz arkadaşlar ama daha çıkım olmadığı için, çünkü makineleri daha bir hafta önce falan çalıştırdık. Buraları daha temizlemedik. Yani oralarda yapılacak. Sezon daha yeni başladı zaten. Böyle güzel bir yer arkadaşlar. Bu arada babam avcı olduğu için burada da böyle çantalar falan var işte. Böyle güzel bir yer arkadaşlar. Beklerim, açıklamaya koyarım. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.